Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Esma. Bugün beraber yine Revolution marka bir palet deneyeceğiz. Şöyle. Bu da Vitality diye bir serinin adı. Diğer videomda da Empire'yi denemiştik. Empire neyse artık İngilizcesini bilmiyorum. Bunda şöyle bir şey var. Ters yapıştırmışlar. Neymiş? Watsons ödülleri yılın en iyi Watsons özel ürünü yazıyor. Bu Revolution Watsons'ın değil diyebiliyorum ama neyse. Yüzümde şuradaki bir sivilcem var. Video çekmeyecektim aslında. Ama bir hafta olduğu için video atmayalı çekmeyi düşündüm. Ya bayağı şişti, gözümün önüne kadar şişti. Anlamadım. Bir sivilce bu. İçinden pislik çıktı. Kirpiklerim var böyle, kendim videodan önce bir kirpiğimi taktım. Diğer kirpiğin markasını Lash'tı. Bu başka, bunu gratisten almıştım. Diğeri Watsons'tan almıştım. O birisi uzun onun. Kesmedim. Erindiğim için bunu taktım. Bu daha önce vardı elimde. Hadi başlayalım o zaman. Ya ben bu paleti de çok beğendim. Bu bayağı indirimdeydi aldığımda ama diğerinden daha uygundu. Galiba bunun içinde simli farlar daha az diye uygun fiyata veriyorlardı. Çünkü diğer simliler çok pahalı. O yüzden bence de. Hadi o zaman başlayalım. Şöyle Neutrogena'nın, bu da yarısından az kaldı. Nemlendiriyorum cildimi. Önce elimde bir dağıtıyorum. Sonra yüzümü nemlendiriyorum. Yüzümde herhangi bir makyaj yok. Kaşımda, kirpiğimde sadece kirpik var. Kaşlarımı taramadım bile videodan önce. Anlam olmadı. Bu şekilde cildimi nemlendirdim. Geçelim primer. Şöyle Farmasi'nin simli bir primer'ı. Bundan çok sürmeyeceğim. Her videomda olduğu gibi. Şu an gözlerim çok ağır geliyor. Alışkın değilim ya. Bunu böyle alnıma, gözeneklerimin olduğu yere önce sürüyoruz. Ay şuna bakın, çok acıyor ya. Felaket. Hep de videolardan sonra sivilce çıkıyor. Artık okuyacağım da çıkacağım. Kameranın karşısına oturacağım. Önce bir okuyacağım kendimi, sonra video çekeceğim vallahi.
Bu şekilde kalanlarını cildime yediriyorum. Önce gözenek olan yerlere ağırlık veriyorum. Kalanları da elimde kalanını, cildimde kalanları da diğer taraflara yediriyorum bu şekilde. Şu an cildimizi makyaja hazırladık. Başlayalım fondötene. Süngerimle dağıtacağım ama ben her zaman önce elime alıp sürüp sonra dağıtıyorum. Bu yeterli olacağını düşünmüyorum. Sivilcelerim var. Tamam. Yetmezse daha devam ederim. Önce bir fırçayla dağıtacağım. Of, nasıl acıyor var ya üstüne bastırdıkça. Şöyle ben aynamdan devam edeceğim. Hızlı bir şekilde. Ben fondötenimi sürüp geliyorum. Şimdi fondötenimi sürdüm ben. Böyle durduğuna bakmayın. Çok fazla ışık var. Hem televizyondan gelen bir az da olsa ışık. Hem kendi tripodumun ayaklı onun ışığı ve yani ışıklar, evin ışığı. Şimdi ben güzelce yedirdim bununla. Neden bununla yediriyorum? Çünkü sünger içine çekiyor ürünü. Bu hiçbir şekilde içine çekmiyor. Zaten bu kendi rengi şuraları. Bu sadece dağıtıyor. Bunu oturtturmak için de süngerle oturtturuyorum. Bunun için de süngerimi ıslatmıyorum ben. Sadece kullanacağım yüzeyini bu sabitleyici spreyinden sıkıyorum. Aynen mahvoldu. Neyse, önemli değil. Bu şekilde bunu tampon hareketlerle yedireceğim yüzüme. Şu an bayağı sünger suya tutmuş gibi oldu. Göz altlarıma zaten fondöten getirmedim. Göz kapağıma da kapatıcı süreceğim için. Bu şekilde tampon hareketlerle yedirdim. Dudağımı da sürdüm bilerek ruj tam şey yapsın diye. Göz altlarıma sürmüyorum dediğim gibi. Şöyle. Şu an cildim kendi aynamdan baktığımda da eşit. Böyle videolarda, yorumlarda diyorlar ya fondöten bir sürmeyi bilmiyorsun. Sürmeyi bilmiyordum da kursta nasıl geçtim? Belgemi aldım ama gidip kendim almadım. Hani geçtiğime dair.
Yani bilip bilmeden yorum yapıyorlar böyle. Bu fondötenin neresinde eşitsizlik var? Şu an daha pudra uygulanmadı, herhangi bir şey uygulanmadı. Fırçamı düzgün kullanıyorum. Süngerimi ıslatıp tampon hareketlerle yedirdim. Daha ne yapabilirim bilmiyorum. Şimdi kapatıcıma geçeyim. Onları boş vereceğim artık ben. Daha fazla yorum yapmak istemiyorum. Kapatıcım kapatmıyor demişsiniz. Golden Rose'un kapatıcısı bitmeden alamam. Şu an zaten öyle bir imkanım da yok. Şöyle göz altıma, göz üstüme şöyle bunu yedireceğim. Yine ıslattığım süngerimle. Bu şekilde neden kapatıcı sürdüm göz kapaklarıma? Farın daha böyle renginin ortaya çıkmasını istediğim için yaptım. Aman kirpiklerime gelmesin. Şöyle alıyorum süngerimi. Yine bir şöyle yapalım. Tamam. Şu şekilde. Ben kapatmadığını düşünmüyorum kapatıcımın. Gayet de güzel kapatıyor yani. Şimdi ben bunu süreceğim güzelce. Kirpiklerime de geliyor. Bu şekilde bakın. Gayet de kapatıyor yani, neden kapatmasın. Bir de Golden Rose yani güzel bir marka. Bir şu altındaki kahverengiliklere bakın, bir de şuna bakın. Daha bunun üstüne pudra gelecek. Ben diğerini de yapıp geliyorum. Şimdi göz altlarımı kapattım. Göz kapağıma da sürdüm kapatıcımı güzel bir şekilde. Gelelim pudraya. Ben beyaz pudra kullanacağım. Yüzümde pişireceğim ama bayağı duracak göz makyajımı yapana kadar. Yüzüm bembeyaz olacak ruh gibi şimdi. Hadi başlayalım. Tabii ben bu farmasinin pudrasını açmakla çok zorlanıyorum. Şu şekilde beyaz transparan bir pudra. En büyük fırçamı alıyorum ve başlıyorum. Ben bunu sürüp geliyorum hemen.
Ruh gibi oldum şimdi. Ya bu böyle pişecek yüzümde ve porselen makyaj gibi olacak. Zaten fondötenimi çok güzel bayağı yedirdim. Normalde olsa hani sadece kapatacak, hani bir fondöten olsun anlamında. Şimdi bayağı sürdüm fondötenimi de zaten. Porselen makyaj kıvamına gelsin diye. Göz makyajımıza başlayalım. Bu paletin ben hangi rengini yapsam? Şurada simli bir pembem var. Pembe demeyeyim, bayağı koyu mürdüm var. Önüne de şöyle açık bir renk süreceğim. Önce açık renkten başlayalım. Şu şekilde önlere açık rengimi sürüyorum. Açık renk de ne açık renk ha. Işıktan dolayı öyle görünüyor. Diğerine geçiyorum. Bu şekilde sürdüm. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Bir aynadan bakayım. Hiç aynaya bakmadan sürüyorum. Zaten bunları ben sadece sürüyorum şimdi. Karıştıracağım diğer türlü. Tamam, güzel şu an. Ve bu renk bile yani çok iyi bir renk. Bayıldım. Şimdi geçelim diğer dediğim renge. Şu renk parıltılı, şu mat bir renk. Buna geçiyorum. Önce fırçamı bir temizleyeyim. Şu an burası toz içinde ama siz hiçbirini görmüyorsunuz. Şu halimi SS alsam vallahi ne olur bilmiyorum. Rengimi aldım. Geçiyorum. Bakın. Bu şekilde oturtarak pıt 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 yapıyorum. Fazla dağıtmayacağım çünkü makyajın bozulmasını istemiyorum. Şöyle. Tersine gelecek şimdi. Ben bu gözümü zor kapatıyorum. Diğerini kapatarak makyaj yapıyorum da. Niye bilmiyorum ama. Ya rengin güzelliğine bakar mısınız? Of. Yani o kadar güzel bir renk ki. Anlatamam. Bu şekilde kendi birbirlerini tamamlayan renk olduklarını düşünüyorum. Şimdi fazlalığını çırptım. Karıştıracağız. Birbirine yedireceğiz üstlere altlara. Bu şekilde yaklaşıyorum ben size. Şöyle. Dairesel hareketler yapıyorum. Köşeye şöyle yapıyorum.
Bu karıştırıyorum bu bölgesini. 10 numara bir ürün yani. Bu farla karşılaşana kadar ben diğerlerine far demiyorum. Daha iyisi vardır da tabii biz bilmiyoruz. Şimdi yine bu ortasını karıştırıyorum. Dış köşesini yuvarlak daire şeklinde şöyle karıştırıyorum ve şöyle üstten, yani tam bitiş rengi değil de böyle hafif biraz daha yukarıda çıkabilirim. Şöyle yine çırpayım. Hafif yukarı çıkabilirim şöyle. Tam bitiş çizgisi yok yani. Dağılmış şekilde. Şöyle. Yani renklerin güzelliği. Alt kirpik dibime de daha ince bir fırça alıyorum. Şimdi onu bulmam lazım. Önümü görseniz var ya, karışıklıklar. Daha ince bir fırçamı alıyorum. Ben eyeliner fırçasını alacağım. O çok ince, çok güzel. Onunla da şuradan hangisini alsam? Yine bunu alacağım ya. İlk sürdüğümü. O güzel. Şöyle. Yine ben tek elle yapamayacağım için aynaya bakarak yapacağım. Bunu yaptığınızda gözünüz tamamlanmış oluyor makyaj. Ve daha büyük duruyor. Hani bir şuna bakın, bir de şuna bakın. Ya kapattım kamerayı. Bakın. İlk aldığım renkle tamamladım. Diğerini de yapayım. Geleyim. Kirpik diplerime geçtim. Birini sizi bekletmeyeyim diye kendim yaptım. Şöyle rimelimi alttan kirpiklerim kendi kirpiklerimde tamamlasın diye sürüyorum. Eyeliner çekmeyeceğim. Zaten dipleri görünmüyor kirpikten dolayı. Koyu bayağı. Bu kirpik yapıştırıcısı siyah olduğu için böyle eyeliner görüntüsü veriyor. Şimdi gözlerimin içine beyaz kalem çekeceğim ve gözlerim daha büyük olsun istiyorum. Şöyle. Bakın. Şurası gölge, hani gölgelendirme gibi yüzümüze kontür yapıyoruz ya. Şöyle baktığımızda içi beyaz olduğu için daha büyük görünüyor. Hani ekstra ekstra kocaman olmuyor ama yine de bir tık büyütüyor.
Bu şekilde. Gözüm sulandı. O kadar şey sürersek tabii böyle olur. Şimdi kaşlarımı geçeceğim. Kaşlarımı önce bir tarayacağım yukarıya doğru. Kaş şeklim de kendime ait. Bu şekilde taradım şimdi. Geçelim kaş rimelime. Şöyle. Yine ben aynamı alacağım, yanlış bir şey yapmayayım. Çünkü kamerayla farklı oluyor. Şu şekilde boşluk olan yerlerini ama şey yapayım. Önce ben bir yüzümü süpüreyim. Çünkü kaşlarıma şimdi şey gelirse, pudra gelirse böyle beyaz beyaz kalır üstü. Şimdi şu sürdüğüm fırçayla temizliyorum fırçamı. Şöyle süpüreceğim bunu. Süpürme hareketiyle. Ben yüzümü süpürüp geleyim. Şimdi cildimi süpürdüm ben. Beyaz beyaz görünüyordu. Şimdi ışıktan çok beyaz durabilir cildim. Kaşlarımıza geçebiliriz artık. Dediğim gibi şimdi bozuldu, tekrar tarayayım. İyi ki de öyle yapmışım. Yoksa kaşlarım bozulacak, tekrar uğraşmak zorunda kalacaktım. Şöyle çevireyim de ben buradan yapayım kaşlarımı. Bu şekilde böyle boşlukları varsa bakın gayet doğal. Ben bunun kahverengini aldım, siyahını almadım. Siyah çok koyu gelebilir. Herkese bence koyu gelebilir. Böyle kapkara saçlarınız hani gece mavisi boyanması lazım. Kaşlarınıza belki ama sert görüntü oluyor o zaman da. Şimdi diğerine geçiyorum. Siyah kaş bence insana durduğundan daha sinirli gösterebilir. Ben öyle düşünüyorum. Bir de boya olduğu aşırı belli oluyor. Bu şekilde ben boyadım. Geçelim sabitlemeye kaşlarımızı. Kaşlarıma yine bu Wet n Wild'ın kaş sabitleyici sürüyorum. Bu sertleştiriyor ve kaşınızın düşmemesi için sabitliyor. Bu şekilde sürüyorum. Üste çıkan fazla olan kaşlarımı şöyle ucuyla ittiriyorum.
Böyle. Şimdi kaşlarım bitti. Ay hapşıracağım. Ya şu an cildim porselen cilt görünümde ama şu sivilcemi görmeyin ya. Şöyle görün. Nasıl olacaksa artık. Şimdi ben yüzüme geçiyorum. Kontür. Bakalım yüzümü mahvedebilecek miyim? Ben kontür yapmayı sevmiyorum. Alışkın değilim herhalde ondan. Yani şimdi burnuma falan yapacağım ama bakalım nasıl olacak. Şöyle. Şöyle. İzlediğim kadarıyla. Benim için bu kadar yeterli. Şuralarıma yapmayacağım. Ya da burama da yapmayacağım. Zaten kapalı olduğum için pek görünmüyor. Ay kaplan gibi oldum aynı. Şimdi bunu süngerimle dağıtacağım. Daha iyi markalar var tabi, onlar dokunduğun anda dağılıyor da. Ne yapacaksın? Fakirliğin gözü kör olsun. Bu şekilde dağıttım. Ben bunu dağıtıp geliyorum. Yani çok uzun sürecek. Kontürümü yaptım. Allığıma geçiyorum. Terakota bir allık aldım. Şeftali rengi. Sesim marka. Şöyle aldım. Burnumdaki sivilce gerçekten yaptığım işe bayağı şey oldu yani. Engel oldu. Ve çok güzel olacaktı. Şuna bakın. Neyse. Geçelim highlighter'ımıza. Aldığım yeter bu kadar. Şöyle yapayım bir de. Geçişimizi. Bu terakota allığın içinde ışıltılar var. Burnumun üstü hafif pembiş dursun. Hani böyle bembeyaz ya da kontürlü durmasın. Ya kontürümü dağıttım ama neden böyle duruyor? Ya benim buralar biraz kendiliğinden içine oyuk gibi duruyor. Şu an böyle durması imkansız ve ben aynada görmüyorum. Yansımadan kaynaklı. Kendi böyle duruyor yani. Neyse. Geçelim highlighter'ımıza. Highlighter'ımı bulabilirsem minicik bir şey olduğu için bulması bayağı zor oluyor. Şimdi alıyorum highlighter'ımı. Şöyle. Direkt süngerle dalacağım ya. Geçenki gibi elimle uğraşmayacağım.
Yeterli. Yanaklarım fazla parlamadı ama olsun. Ya, ışık da fazla belli olmadı şu an. Aynen. Buralar az geldi. Biraz daha geçeyim onlara. Şimdi daha iyi oldu. Evet. Bence de daha iyi oldu. Daha demin fazla görünmüyordu zaten. Aynen. Çok daha güzel oldu. Şöyle alnımı da biraz ışıltı kattım. Tamamdır. Geçelim dudaklarımıza. Dudağıma kalem kullanmıyordum biliyorsunuz. Bugün kullanacağım tuttu. Hangi rengimi kullanayım diye bakıyorum şimdi. Şu Emily'nin 217 numara dudak kalemini kullanacağım. Şöyle aşağı bakmam gerekecek. Bu kalemin ucunda söyleyeyim. Sürekli kırıldığı için aça aça böyle çakmağı tuttum. Ve böyle oldu. Heh, oldu böyle. O kadar uğraştım. Açıyorum kırılıyor. Açıyorum kırılıyor. Neyse. Ben burayı keserim. Dudak kalemimi sürdüm şimdi. Göz makyajım ağır olduğu için dudaklarımı biraz şey yapacağım. Geçenki videoda sürdüğüm ruju süreceğim. Mat ruj süreceğim. Şu şekilde minik. Yine Beaulis'in minnacık. Minnacık. 04 numarası. Kokusu da çok güzel ya. Hemen belli ediyor kendini sürünce zaten. Bu şekilde dudaklarımda kalem sürdüğüm için biraz büyük durdu. O yüzden sürmek istemiyordum işte kalemi. Göz makyajım bayıldım. Kirpik olduğu için herhalde biraz da böyle gösterişli durdu. Şu burnumun kenarını görmeyin. Şöyle poz vereyim. Saçım görünmesin.
Bu şekilde makyajım. Yani ben beğendim. Hani yaptıkça insanın eli de alışıyor zaten. Kirpikler ekstra zaten bir güzellik katıyor makyaja. Ekstra olarak dudak kalemi sürdüm bugün. Böyle kocaman yapıyor. Bu şekilde kaşlarımı da çok sevdim bu sefer de. Bayağı güzel oldu ya. Bayıldım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İstediğiniz videoları aşağı yazın. Ben sizi dinliyorum. Bakın makyaj istiyorsunuz. Ya istediğiniz her videoyu elim hani imkanım olduğu sürece hani ekstra gidip malzeme alamıyorum. Çalışmıyorum şu anda. Elimdeki malzemelerle size video çekmeye devam edeceğim. Siz de zaten elimde ne var ne yok biliyorsunuz izliyorsanız. Ona göre olan ürünlerle makyaj isteyebilirsiniz. Bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.